AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, URAYSİM projesi hakkında sorularımızı yanıtladı. Çalışkan, planlamanın tarıma elverişli olmayan arazide planlandığı büyük bir proje, bu proje hem yerli hem de milli bir projedir dedi.
Eskişehir'e hizmetlerimiz devam ediyor. Bu hizmetler içerisinde Anadolu Üniversitesi'nin de ortaklarından olduğu URAYSİM projesi şehrimiz için çok kıymetli bir proje. URAYSİM projesi geçtiğimiz iki üç yıl öncesinden başlayan, devam eden, bugün e, Ulaştırma Bakanlığı tarafından kamulaştırmalarına başlanan e, ama kamulaştırılan bölgede özellikle çok fazla e, tarım arazisinin olmadığı, ekseriyetle planlamanın e, tarıma elverişli olmayan arazide planlandığı büyük bir proje. Bu proje hem e, yerli hem milli bir proje. Bu projenin yürütülmesi anlamında özellikle e, şehrimizin e, yıllar öncesinden, yaklaşık yüz yıl öncesinden bir geleneği olan raylı sistemlere ve TÜROMSAŞ'a ilişkin geleneği sürdürmek, raylı sistemleri Eskişehir'de geliştirmek ve raylı, raylı sistemlere ilişkin bir kümelenme meydana getirme amaçlanan e, bir proje bu. Raylı sistemler Mükemmeliyet ve Test Merkezi özellikle Alpu bölgesinin gelişmesi e, ve Alpu bölgesinde e, hem Türkiye'de üretilecek milli trenlerin hem de e, Avrupa ve Orta Doğu'da üretilen trenlerin e, hem test merkezi olacak hem de araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin yürütüleceği e, bir sistemi içerisine alan e, büyük bir kompleks olacak. Biz açıkçası raylı sistemler konusunda Ar-Ge merkezi ve özellikle Eskişehir Teknik Üniversitesi vasıtasıyla e, nitelikli insan gücü yerleş- yetiştirilmesi noktasında bu projeyi önemsiyoruz. E, URAYSİM projesiyle birlikte raylı sistemlere ilişkin e, raylı sistemler organize sanayinin bölgesinin yapılması bambaşka bir e, projedir. E, bahsedilen şey şu, bizim özellikle Ulaştırma Bakanımızla da görüştüğümüz ve kendilerine bu konuya ilişkin talebi ilettiğimiz Hasan Bey Lojistik Merkezi ile Organize Sanayi Bölgesi arasındaki yedi kilometrelik yol mesafesi var. Ee, Organize Sanayi Bölgenin özellikle Yenişehir bölgesinde açmış olduğu arazideki ciddi bir e, boş, kullanılabilir nitelikte organize sanayi bölgesi var. Ee, önemli olan husus burada e, Raylı Sistemler Test Merkezi ile Raylı Sistemler Test Merkezi'ne ilişkin üretimin e, birbirine yakın mesafede olmuş olmasıdır.
Çalışkan, şehirdeki kentsel dönüşüm tartışmalarına da değindi. Biz mevcut şehrimizdeki C H P'li belediyelerin bırakın kentsel dönüşüm, afet riskli alan dönüşmesini bir tane ev yıkıp bir tane ev yapamayacağını düşünüyoruz dedi.
Biz mevcut şehrimizdeki C H P'li belediyelerin bırakın e, kentsel dönüşüm, afet riskli alan dönüşmeyi bir tane ev yıkıp bir tane ev yapamayacağına inanıyoruz. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı yirmi bir yirmi iki yıl oldu galiba, bir tane dönüşüme imza atmamıştır. Şimdi bir bakıyorsunuz e, Batı şeyde Baksan sanayi işi dönüşümden bahsediyoruz. Evet. Arkadaş burası dönüşüm değildir. Burası yapılan bir imar planı tadilatı, plan notlarına dip koy, dipnot koymadır. Siz işte bodrum kat yapabilirsiniz, giriş katı altı metre yüksekliğinde yapabilirsiniz diye mevcut parselde yeni bir imara ilişkin ama mutlaka mülk sahibinin kendisinin veya birleşirse diğerlerinin yapması gereken bir projeden bahsediyorsunuz. Siz neyi dönüştürüyorsunuz? Belediye bu işin neresinde? İmar planı yapmaksa bu bir dönüşüm değildir. Bu dönüşüm mal sahipleri yerinde bunu yaptıklarında gerçekleşecek bir eylemdir. Bunun için anlatıyorum. İster Odunpazarı, ister Büyükşehir, isterse Tepebaşı olsun. C H P'li belediyelerin mevcut haliyle şehrimizde dönüşüme, değişime, yenilenmeye ilişkin hiçbir çabası yok. Maalesef yok. Değişim dönüşüm Odunpazarı'nda davulla zurnayla yapıldığı gibi yapılmadı. E, bu örnek olmadı. Yeni dönemde de bakın yapmanız gereken bir park var. Hiçbir sorun yok. Bu parkı Karapınar'da yapmanız lazım. kırk dönüm yapmıyorsunuz. En kolay yapılacak hizmetlerden bir tanesi. Büyükşehir. Porsuk bir iki projesi var. Oy bir ile geçti. Ortalıkta bir şey yok. Gündoğdu bir üç projesi. Yıllardır yılan hikayesi döndü. Ortalıkta bir şey yok. Siz nereyi yapmak istiyorsunuz da yapacaksınız. Onların yapmaya ilişkin bir dertleri yok. Onlar sadece ya imar planlarını TOKİ'nin veya Şehircilik Bakanlığı'nın dava açacağı şekilde planlarlar. yüzde yüz dava açılır. Dava açıldığında da bak dava açtılar bize engelliyor olur. Ya da kendileri imar planı yaptıklarında e, TOKİ'nin veya Şehircilik Bakanlığı'nın kabul etmeyeceği nitelikte bir imar planı yaparlar ki kamu kendi haklarını korumak adına dava açar. Bak bize dava açtılar. Bunların yapmaya ilişkin hiç ne mecali ne niyeti var. Bu beş yılda dava dava dava, bak dava açtılar, bak yaptırmıyorlar da geçtiler. Yapmanız gerekenleri yapın. Gündoğdu bir üç yapın. Yine Porsuk bir iki yapın. Hadi buyurun. Hodri meydan. Dolayısıyla ister sanayi çarşısı olsun, ister gecekondu önleme bölgesi olsun, ister afet riskli alanlar neresi olursa olsun C H P'li belediyelerin maalesef niyeti, mecali, dermanı yok. Allah onlara kolaylıklar versin.